Eyyüzü Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnahu fi leyletil kadrı ve ma edrake ma leyletul kadri. Leyletul kadri hayrun min elfi şehri. Tenezzelul melaiketu ve ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli emrim. Selamun hiye hatta matle li Bismillahirrahmanirrahim Kul huvallahu ehad Allahu samed lem ve lem yulad ve lem yekul küfü kufuven ehad Sadakallahu lazim Subhan rabbike rabbil izzati amma yasifun ve selamun alel murselin Velhamdülillahi Rabbil alemin Tekabbel minne ve şfi mervizane Ve rahm mevtane Bi hürmetili Fatiha